İkinci bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz Buğra? Ben yola çıktım. Gel bir. Gelsene. Gel. La gel. Gelmiyor arkadaşlar. İyi, ben kendim gidiyorum.
Buradan.
Nereden gideceğiz? Lan nereden? Bak. He, gördüm seni.
Biliyor musun?
Gördüm gördüm. Ne ara gittin lan oraya?
Hadi hadi gel.
Bak oha! Saçımı hangi renk yapacaksın ya? Bak. Bak.
Gir dedim Tuğsem.
Allah'ım yarabbim.
Gir şuna.
Hangisine?
Gir şuna gir.
Girdim. Saçım hangi renk olacak?
Kırmızı.
Kırmızı. Tamam. Tamam. Çok değişik durdu. Kızıl kafa.
Bakayım.
Kırmızı kafa.
Aha.
Kırmızı kafa. Aslan Güner'e benzedim ya. Asya 33 Zeynep derken. Lan ben evin kilidini açık bırakmışım.
Hadi hadi git.
Asya 33 Zeynep kim lan? Lan. Hadi şimdi nereye gideceğiz? Akşam oluyor. Arkadaşlar bu arada 24 saat boyunca dedik.
Gel buraya ya.
Şu anda saat kaç ona bakmak istiyorum. Arkadaşlar şu anda saat akşamın 6'sı. Bakıyorum, evet akşam 6 şu anda saat.
Gel.
Geliyorum. Nereye gideceğiz? Oha! Bu kim ya? Ha, bak sakın hastane deme.
Şu arkayı hemen 2 dakika sadece. Ben burada zorla cebelleşip şey yapıyorum anne.
Gel.
Ne yapıyorsun arkanı bekle ya.
Oha! Burası neresiydi? Bir dakika.
Şuraya gel. Şuraya.
Buğra çok konuşuyor ama.
Gel.
Karım çeneni be.
Şuraya şuraya.
Buraya mı?
Ay.
Ay. Ne yapacağım burada?
Üstüne giyin.
Üstümü giyineyim. Ne giyeceğim ki?
Hı hı.
Şef, garson kıyafetimi giyeceğim.
Aynen.
Garson kıyafeti bu muydu tam olarak hatırlamıyorum ama. Şuydu sanırsam garson kıyafeti ama ben bunu giymek istemiyorum, erkekimsi. Tamam, bunu giydim. Çantamı çıkartayım mı? Lan benim motorumu niye aldın?
Gel.
Ya benim motorumu niye aldın ya? Ben de motorumu kapatırım.
Ya park edecektim arkaya.
He, arkaya mı park edecektin?
Öne park ederim, bir şey olmaz. Gideyim bari.
Tamam hadi gir şimdi oraya. Gir.
Şimdi ya sana bir şeyler vereceğim değil mi ben burada?
Aynen ben burada oturuyorum. Ver bakayım ne getir.
Ne getireceğim sana? Ne getireyim?
Pizza getir, hamburger getir, para getir.
Pizza, hamburger, para. Bir de kahve getireyim mi?
Aynen.
Sana kahve getireyim mi?
Kahve de getir. Kahve de getir.
Tatlı bir şeyler ister misiniz?
İsterim.
Çörek mi waffle mı?
Waffle.
Waffle. Tatlı. Çay. Sonra şimdi pizza bulalım. Pizza, pizza, pizza.
Ama çok yavaşsınız hanımefendi.
Bekle, bana annem nerede?
Pizza.
Bekle.
Başka ne vardı? Pizza.
Waffle.
Pizza, waffle, çay, bir de su.
Evet o kadar.
Tamamdır. Bir dakika şuradan cevap diyeyim de. <sighs> Buyurun beyefendiciğim. Koyabilirsem koyacağım beyefendiciğim.
Bana verin.
Buyurun beyefendiciğim. Bir dakika, lambalar kapanıp sönüyor. Niye öyle?
Hanımefendi.
Ha efendim. Buyurun.
Ben gideyim artık.
Tamam, hoşça kalın. Bir tuvalete gideyim.
Ay şu Tuğsem nerede ya? Motorla bir yere gidelim. Biraz karnımı da doyurdum. Ay Tuğsem geldi.
Buğra yeter artık.
Tuğsem nerede ya?
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, saate bakacağım. Saat 10 arkadaşlar. Birazdan 24 saat falan olacak galiba. Yani.
Evet arkadaşlar.
Niye?
Gel.
Herhalde ben bitti deyince bitiyordu galiba, değil mi Buğra?
Şimdi gel şuraya, çok komik bir şey yapacağım.
Salıncakta...
Buraya gel.
Hayır. Bak. Hayır. Hayır, beni bir gece boyunca beni burada bırakamazsın. Sakın.
Gel buraya. Salıncağa bin.
Tamam. Bindim.
Lan. Hebele hübele yaz.
Ne? He benim.
Hebele hübele.
<laughs>
Arkadaşlar, Buğra'dan intikamımı almak istiyorum. O yüzden lütfen yorumlara intikam yazın. Lütfen yorumlara intikam yazın. Ah! Arkadaşlar aşırı hızlı sallanıyorum. Oha. Yeter. Bitti. Bitti diyorum arkadaşlar ve arkadaşlar Buğra'dan intikam almamı istiyorsanız like atın, abone olun ve yorumlara da intikam yazın.
Evet arkadaşlar.
O zaman Buğra'dan intikamımı almış olacağım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Buğra sen de hoşça kalın de.
Hoşça kalın arkadaşlar.